Eğer bu videoyu izliyorsanız, demek ki Kuzey Kıbrıs'ta tatil ve yatırım yapmayı ciddi şekilde düşünüyorsunuz. Ve bu, iki bin yirmi beş yılında alınabilecek en mantıklı kararlardan biri. Bu videoda Kuzey Kıbrıs'ta yaşam, tatil veya yatırım için hangi bölgenin seçileceğini ele alacağız. Kuzey Kıbrıs, Avrupa yaşam kalitesinin uygun fiyatlar, yumuşak iklim ve istikrarlı kira getirisiyle birleştiği eşsiz bir yerdir. Ama her büyüyen pazarda olduğu gibi, burada lokasyon seçimi sadece güzel manzaralardan ibaret değil, aynı zamanda bir strateji meselesidir. Bu gayrimenkulden ne elde etmek istiyorsunuz? Kişisel konfor, gelir ya da ikisinin birleşimi mi? Size kazandıracak gayrimenkulleri seçmenize yardımcı oluyoruz. Siz tatildeyken daireniz kiraya verilerek gelir sağlayabilir. Bu sadece metrekare satın almak değil, aynı zamanda özgürlüğe ve gelecekteki temettülere yapılan bir yatırımdır. Şimdi birkaç kilit bölgeyi inceleyelim ve Famagusta ile başlayalım. Famagusta, tarihi kültürü ve genç nüfusun yoğunluğu ile bilinen bir şehirdir. Çünkü burada dünyanın dört bir yanından yirmi üç binden fazla öğrencinin eğitim gördüğü en büyük üniversite bulunuyor. Ve tam da bu, şehrin canlı ve kozmopolit atmosferini oluşturuyor. Burası, tarihiyle, eski kalesiyle ve gotik tarzda bir camisiyle harika bir eski şehirdir. Bir zamanlar lüks bir bölge olan ve elli yıldan fazla bir süredir ziyarete kapalı olan Varosha da burada bulunuyor. Burada dünya sinema ve müzik yıldızları tatil yapardı ve adanın en iyi altın kumlu plajları da burada yer alıyor. Ayrıca burada adanın ikinci en büyük limanı bulunuyor. Ve sadece on dakikalık bir sürüş mesafesinde tarihi iki buçuk bin yıl öncesine dayanan antik Yunan kenti Salamis var. Genel olarak bir yatırımcı açısından burası en önemli cazibe noktasıdır. Burada kiralama talebi sürekli olarak yüksek ve uzun vadeli kiralama, bir yıl peşin ödeme gibi bir format burada tamamen gerçek. Yatırımlar hızla geri dönüyor, özellikle de kampüs ya da plaj gibi doğru bir lokasyon seçilirse. Ama en önemlisi, burada sadece var olmak ya da tatil yapmak değil, gerçekten yaşamak mümkün. Şehir, modern bir metropolün altyapısını ve Venedik harabelerinin büyüsünü bir arada sunuyor. Boğaz ve iskele bölgeleri. Eğer dalga sesleriyle uyanmak, trafik gürültüsüyle değil, istiyorsanız, Boğaz ve İskele, aşırı yoğunluktan bıkan ve dengeyi seçenlerin tercih ettiği sahil bölgeleridir. Burada yirmi üç kilometrelik kumlu bir plaj, taze deniz meltemi, sessizlik ve gerçek bir doğal uyum var. Bu bir tatil yeri illüzyonu değil, deniz kenarında günlük yaşamın ta kendisi.
Son yıllarda burada tam teşekküllü bir altyapı oluştu. Havuzlu konut siteleri, spa, fitness salonları, mağazalar, eczaneler, restoranlar hepsi yürüme mesafesinde. Ama en önemlisi burada fazlalık yok, kalabalıklar, trafik sıkışıklığı, aşırı yüklenme yok. Burası sonunda derin bir nefes alabileceğiniz bir yer. İskeleyi Long Beach'teki plaj tatiliyle dinamik bir bölgeye eşdeğer tutabilirsiniz. Mağusa'ya arabayla on beş dakikada ulaşabilirsiniz. Boğaz ve İskele, özellikle tatil kiralamasına odaklanan yatırımcılar tarafından çok değerli bulunuyor. Yaz aylarında buradaki daireler kolayca kiralanıyor, sezon dışında ise mahremiyetin ve denizin tadını çıkarabilirsiniz. Birçok inşaat firması esnek taksit seçenekleri sunuyor ve kira geliri aylık ödemeleri tamamen karşılayabiliyor. İkinci el gayrimenkullerin fiyatı yetmiş beş bin sterlinden başlıyor, yeni projelerde ise fiyatlar yüz bin sterlinden başlıyor. Deniz kenarında ev arayan, kışları sıcak, yazları ise kazançlı geçirmek isteyenler için uygun bir bölge. Sırada ne var? Bir sonraki bölümde dikkatinizi çekebilecek diğer alanlara bakacağız. Belirli sayılara ihtiyacınız varsa lütfen bize yazın. Hem keyif hem de gelir getirecek bir obje seçmenize yardımcı olacağız. Hiçbir taviz yok. Abone ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.